Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yıldız. Ee, bir önceki videomuzda bir tane ledi yakıp söndürmeyi göstermiştik. Bu videomuzda dört tane ledi yakıp söndürmeyi göstereceğiz. Şimdi bunun için bize dört tane led lazım. Ondan sonra dört tane kablo, board, Arduino zaten standart. Şimdi ledlerimizi ilk önce takalım. Nasıl takıldığını biliyorsunuz zaten artık. Şöyle ben bunları ayrı takayım biraz. Aralarında boşluk bırakayım. Evet, ledlerimizi taktık. Şimdi e, ben kodu daha önce yazmıştım tekrar. Bunu kodu vereceğim size, gene size videonun altında. Şimdi ben on üç, on iki, on bir, on pinlerine bağlamışım. on üç, on iki, on bir ve on. Evet, bağladık. Şimdi buradan teker teker ledlerimize bağlayalım. Evet. Ledlerimize bağladık. Ve bir tane de G N D kablomuzu bağlıyoruz. Evet, şu an bu hazır. E, kodları, kodu yazdırmak kaldı bir tek. Bilgisayarımıza bağlayalım. Evet, bağladık. Şimdi kodu yazdırayım ben. Evet, gönderdim kodu. Evet, gördüğünüz gibi aynen gördüğünüz şekilde teker teker yanıyorlar, sönüyorlar. Bir daha teker teker yanıyorlar. Bunu e, kodu kendinize göre uyarlayarak istediğiniz şekilde e, yani mesela dersiniz ki ikinci led iki saniye boyunca yansın, üçüncü led üç saniye boyunca yansın. Ondan sonra hepsi sönsün, sadece üçüncüsü yansın, birincisi yansın gibisinden yani kendiniz kodu uyarlayabilirsiniz. Bu sadece basit bir örneği. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.